Herkese merhabalar arkadaşlar. 10.000'lik harika bir kasayla Sweet Bonanza 1000'deyiz. Şöyle uğurlu satın almamız 3 kayda. Başlasın oyunumuz. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Haydi bakalım Bonanza. Umarım şöyle girişimiz kolay, çıkışımız olay olur. Güzel kombolara 1000x'ler yakalar. Harika bir giriş yaparız. Bu arada sizler nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bizler de severek keyifle oynadığımız Bonanza'mızdayız. Bakalım bugün Bonanza bize neler getirip neler götürecek. Şöyle kafadan 1000x yakalar mıyız? 2 karpuz. Güzel bir ekranı kesti. Haydi bakalım Bonanza. 3 kaldı. En kötü bahis. Var mı güzel bir çarpan, elmalar geliyor. Mükemmel bir combo yakaladık. 20 yetmez ama bir de komboyu kesti. Bir kez daha elmalar dökülür mü? Ver şu elmaları erikler. Elmalar geliyor. Hadi be Bonanza, 1000x'li kapanış yapalım. Yeşillere bakar mısın? Bahis'in yarısını verdi. Son spin 50 çarpanı kaçırdık. Maalesef dostlar buradan istediğimizi alamadık. Şöyle bir 4K deneyeceğim. Kasayı hemen hemen ikiye böldük, attık yarısını. Bakalım Bonanza'nın açık beti burası mı? Arkadaşlar güvenli oynadığım siteleri de yorumlar kısmına linkini sabitleyeceğim. Gönül rahatlığıyla giriş yapıp inceleyip bahislerinizi alıp oynayabilirsiniz kesinlikle. Hiçbir çekim problemi yaşamazsınız. Hadi be aslanım, şu güzel bir komboya bir büyük çarpan yakışırdı. Döktürürüm burayı. Morlar gelir mi? Morlar geldi. 1000x gelir mi? 20 yetmez. 35 katı bonanza. Karpuzlarla gelir misin? 1.50 çarpan daha ama önce karpuzları versene. 6 spinimiz var. Bir güzel ödeme daha. Kalan spinleri boş yapma. Çalıştır şu güzel ekranı da. 25 yetmez. Karpuz yeşil versen artık şu yeşillere. Karpuzu verse belki üzümler, yeşiller, maviler hepsi dökülecek. Bir de artı 5 gelir mi? Kalplerin güzelliğine bakar mısın? 6 kalp. Kalpsiz bonanza. Bir de muz 1000x geldi lan, muzu versene be. Yapma be bonanza, muzu versene. Üzümler dökülsün, maviler dökülsün. Son spin sürprizi yaptı ama biraz da komboya devam etsin. Mükemmel bir ödeme alacaktık. İlk 1000x'i gördük dostlar. Ucuza gitti ama gördük, boşa gitmedi. Bakalım bir kez daha yakalar mıyız burada? Artık şöyle güzel bir komboya yakalayalım. Orası burası olur mu? Bir kez daha. Ah, bir patlasa morlar gelecek.
Hadi be Bonanza, tam yeri ve zamanı 1000x'in. İndir lan bir 1000x lan. Ver karpuzları, elmaları. 39 katı. 95 çarpan. Yine baysallık. Haydi bakalım 1000x var işte. Döktür burayı lan, döktürsen abi. Yine kesti komboyu. Yine kesti komboyu. 1000x'i yakaladık, yine kesti. Haydi bakalım bir kez daha spin bitmeden yakalar mıyız? Çak şuraya da bir 1000x. Maviler, muzlar. Hadi be Bonanza, tam yeri ve zamanı 1000x'in elmaları vermedi. Üzüm muz gelir mi? Yine çok ucuza gitti 1000x. Son spin sürprizi yaparım bir kez daha. Kalplere bakar mısın? Yine 6'da kaldı. Dostlar 7K artıya aldık kasamızı. 4K iyi geldi. Açık betini bulduk, üzerine gidiyoruz. Hadi bakalım bir kez daha dolu tarafını yakalar kasamızı fazlasıyla katlar mıyız? Şu 1000x'leri güzel bir komboya yakalar mıyız? Haydi be Bonanza, şu yeşilleri, elmaları, karpuzları indir bakalım, indir. 5 kaldı. Bir de artı 5 mi geliyor? Evet. Bir de 1000x gelir mi? 4 şeker katını alalım be Bonanza. 1000x atsa 35K. Hadi bakalım şu şekerler kazanç olur umarım. Beraberinde 1000x'i de getirir. Şekerleri verdi, boş yapıyor. 3 kaldı. Hadi be Bonanza, döktür burayı. Lan döktürsene lan. Bir muz ver, karpuz, elmalar dökülsün be. Yine güzel bir ekranı kesti, inanılmaz bir şey. Üzüm ver. Ver şu morları, muzları. Son spin. 4000'in uğru kaçtı gibi. Şöyle 6K deneyeceğim dostlar. Umarım bir açık beti de burasıdır. 1000x'leri gördük ama çok ucuza gitti. Bakalım artık şöyle güzel bir komboya yakalar mıyız? Kafadan 1000x. Çalıştır şu güzel ekranı. Haydi Bonanza. Şu kalpleri morların içinden 1000x'e geçer miyiz? 3 kaldı. Hadi be Bonanza, bomboş yapıyorsun lan. Bomboş yapıyorsun, artı 5. Bu kez kazanç olsun şu şekerler. Hadi be aslan parçası, döktür burayı. Mor mavi erik. Mükemmel bir ekranı kesti yine. 2 kaldı, 2. Hadi be Bonanza, çalıştır şu güzel ekranı. Bir de artı 5 verir mi? Üzümlere bak, 2 şeker yine kesti.
Son spin. Bir kez daha 4K deneyeceğim dostlar. 1000x'leri burada görmüştük. Haydi bakalım gönder gelsin. Bu kez güzel bir komboya gelir misin artık? İlk spinler boş. Çalıştır şu güzel ekranları. Ver karpuz. Şimdi elma muz. Hadi be bonanza, bir de 1000x. Yakışır be buraya. Yine muzları sınırda bıraktı. 100 çarpana bakar mısın? Elmaları versene sonra çaksana. Hadi be bonanza. Üzümler, karpuzlar, erikler geliyor. 1000x gelir misin? Yeşiller karpuzlarla gelir misin? 50 daha çaktı, kesti komboyu. Yeşilleri versen önce. 125 çarpan. Son spin sürprizi yapar mısın? Hadi be bonanza. Şöyle 7K deneyeceğim dostlar, 7K. Hemen hemen bastı kasayı. 1800 TL'den bakalım çevirecek mi bizi? Bir güzel combo, bir de 1000x. Hadi be aslan parçası. Buraya olur, bura olur, bura olur, bura olur. Lan indirsin artık, çarpan indir. Yeşiller yine sınırda kaldı. Karpuzlar, yeşiller. Hadi be bonanza, tam yeri ve zamanı be 1000x'in. Olur mu bu kez? Abi yine mavileri vermedi. 34 katı 50 çarpan. Harbi şerefin yok lan senin. Hadi bakalım bir kez daha. Yeşiller ver bu kez. Yine vermedi. 4 kaldı, 4. Şimdi de boş yapıyor. Hadi be bonanza, döktür bu kez. Döktür bu kez. Tam yeri ve zamanı, maviler geldi. İndirsene lan şu 1000x'ini be. 51 katı. 100 çarpanın yok mu 100 çarpanın? Son spin. Yine vermedi, yine vermedi. Dostlar 5K deneyeceğim, 5K. Gönder gelsin bakalım. All in. Bir kez daha bastık kasayı. 1000x de buradan görür müyüz? Güzel bir komboyu yakalar mıyız artık? Artı 5 ile başladı. Umarım oyunu kesmek için değildir. Yine 2 şeker. Hadi be bonanza. Karpuz gel. Mor gel, 1000x gel. Morları gelir misin? Morları gel, 1000x gel lan. Önce morları atsana be. Muzlar morlar be. Kalan spinleri boş yapma. Erik gel.
Hadi be Bonanza, 1 artı 5 daha mı geliyor? 2 kaldı lan. En kötü bahis. Çalıştırırım burayı, bir üzüm. Vermedi yine, vermedi. Son spin sürprizi yap bakalım. Mükemmel ekranlar kaçtı yine. Dostlar şöyle kalan kasayla farm yapacağım. Şöyle kalan kasayla farm yapacağım. Bakalım 4 şekeriyle Bonanza çevirecek mi bizi? Şöyle hemen bahis ayarladıktan sonra çevirmeye başlayacağım. Haydi bakalım Bonanza. 4 lollipop, 4 şeker. Çak 4 şekerini lan. Şöyle son kurşun. Kalplerin güzelliğine bakar mısın? Dostlar olmayınca olmuyor. İki defa 1000x'i yakaladık. Maalesef çok ucuza gitti. Bazen çekip gitmek lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın.